Sayın Bakanım, değerli valim, kıymetli milletvekillerimiz, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, İlçe Belediye Başkanım, değerli basın mensuplarımız, sizleri Kahramanmaraş'ımızın güzel insanlarını öncelikle sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Besni'den Andırın'a, Elbistan'dan Afşin'e tüm Kahramanmaraşlı kardeşlerimize deprem bölgesiyle tabiri caizse yerinde kalbi her zaman deprem bölgesiyle atan, deprem bölgesiyle yatıp kalkan, kalbi her zaman deprem bölgesinde olan Sayın Cumhurbaşkanımızın sevgilerini, saygılarını, hürmetlerini iletiyorum. Yine burada depremde yitiş, yitirdiğimiz canlarımıza, aziz şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yine Maraş'ımızda olmamız sebebiyle Sayın Bakanımız Vahit Kirişçi'nin bir süre önce vefat eden oğlu, damadı merhum Mehmet Özcan kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Vahit Bey'e ve kederli ailesine başsağlığı dileklerimi bir kez daha iletmek istiyorum. Mehmet'imizin kabri nur, mekanı inşallah cennet olsun. Değerli arkadaşlar, sözlerimin hemen başında ifade etmek isterim ki biz deprem bölgesinin buradaki on dört milyon kardeşimizin hizmetkarıyız. Onların derdiyle dertlenen, onların sorunlarının çözümü adına irade ortaya koyan, bu sorunların çözümü adına işte hep birlikte gece gündüz çalışan kadrolarız. Bu hizmet şuuruyla tüm tecrübemizi deprem bölgesine aktarıyor ve seferberlik anlayışıyla çalışmaya gayret gösteriyoruz. Bu anlamda elimizi bir an olsun bile deprem bölgesinden çekmiyor, kardeşlerimizin yanı başından ayrılmıyoruz. Dün Adıyaman'ımızı göreve geldiğimiz günden itibaren üçüncü kez ziyaretimizi gerçekleştirdik. Adıyamanlı kardeşlerimizle buluştuk. Onların dertlerini dinledik. Sorunlarına ilişkin çözümlerimizi ortaya koyduk. Bugün de yine aynı şekilde üçüncü kez deprem bölgesinde Kahramanmaraş'ımızı ziyaret ediyoruz. Dün tüm sivil toplum örgütlerimizle, belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle, valimizle Şehrin tüm sorunlarını bir masa etrafında toplandık ve o masa etrafında istişare etmek suretiyle yapılması gereken işleri arkadaşlarımıza talimat vermek suretiyle yine bir önceki gelişimizden itibaren yapılacak iş ve işlemlerin kararlarını aldık. Tabii Kahramanmaraş bizim için sıradan bir şehir değil. Bu şehir bizim tarihimiz, kültürümüz, medeniyetimizdir. Geçmişimiz, geleceğimizdir. Ve Kahramanmaraş'ta attığımız her adımı bu büyük mirasa duyduğumuz saygıyla atıyoruz, minnetle atıyoruz. Bugün Kahramanmaraş ve diğer illerimize baktığımızda sahada değerli arkadaşlar üç yüz otuz iki bin yeni yuvamızın, iş yerimizin hamdolsun yapımına başlattık. Ve son üç ayda yine on bir ilimizde altmış bin yeni konutun yapımını başlatmış olduk. Ve bu çerçevede bitirdiğimiz altı Şubat'ta o birbirimize sımsıkı sarıldığımız deprem evlerimizin teslimlerini de bir taraftan yürütüyoruz. Bu kapsamda yüz bir bin iki yüz elli dört konutumuzu hem Kahramanmaraş'ımızda hem de diğer illerimizde teslimlerini gerçekleştirdik. Vatandaşlarımıza verdiğimiz sözler çerçevesinde inşallah yıl sonu bu rakamı en az iki yüz bin konuta ulaştırma hedefimiz var. Ve iki bin yirmi beş yılı sonu geldiğinde deprem bölgesinde dört yüz elli iki bin yeni konutumuzu, iş yerimizi vatandaşlarımıza sosyal donatılarıyla, okullarıyla, camisiyle, yeşil alanlarıyla artık kaldırımdaki taşı dahi, buradaki detayı dahi düşündüğümüz anlayışla çözüp inşallah iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar vatandaşlarımıza teslim etmeyi planlıyoruz. Değerli arkadaşlar, Kahramanmaraş'ımızda da bu kapsamda şu ana kadar yirmi bin yedi yüz altmış dört konutumuzun, iş yerlerimizin vatandaşımıza teslimlerini gerçekleştirdik ve bugün halen hem merkezde, Elbistan'da, on iki Şubat'ta, Dulkadiroğlu'nda, Afşin'de, yine Çağlayan Cedid, Pazarcık ve Türkoğlu'nda toplamda yirmi beş bin yedi yüz yetmiş iki konutumuzun inşası da gece gündüz devam etmektedir. Bu inşaatlarda şu an itibariyle yüz elli üç bin emekçi işçi kardeşimiz harıl harıl gece gündüz çalışmaktadır. Türkiye'nin, hatta dünyanın en büyük şantiyeleri diyeceğimiz bu şantiyelerde Bölgenin ihtiyaçları, bölgenin demografik yapısı, yine Kahramanmaraşlıların arzusu, isteği doğrultusunda projeler yapılmakta ve bu projeler hızlı bir şekilde buradaki istihdamı, üretimi, Kahramanmaraş'ın deprem bölgesinin yeniden ayağa kalkması anlayışıyla yürütülmektedir. İnşallah bu hızla gittiğimizde yıl sonuna kadar on bir bin beş yüz bir yeni konutumuzu daha Kahramanmaraşlı hemşehrilerimize teslim etmek için çalışmalarımızı sürdüreceğiz.